Bilimin temeli tecrübeye, deneye ve araştırmaya dayanıyor. Bir önceki slaytta da zaten kişisel deneyimlerin ne kadar önemli olduğunu görmüştük. Ama bilim kuşkusuz daha da çok deneylere, gözlem yapmaya, ölçmeye, araştırma yapmaya dayanıyor. Çünkü bilim var olan ama henüz bilmediğimiz bir düzeni ortaya çıkarmaya çalışıyor. Nitekim bilimsel gelişmelerin tarihine baktığınızda bütün büyük gelişmeler aslında bakılırsa sonradan meydana gelmiş şeyler değil. Yani yerçekimi zaten vardı. Sadece bilim o zamana kadar onun ne olduğunu açıklayacak düzeyde gelişmemişti. Dolayısıyla yapılan deneyler, yapılan araştırmalar bizim bu noktaya gelmemizi sağladı. Onun için bundan sonraki bilimsel gelişmelerde de aynı şey söz konusu. Yani bir kök hücre konusu, bir başka depremle ilgili bir konu, hepsi aslında bakılırsa var olan ama henüz bizim bilemediğimiz konular. Dolayısıyla yeri geldikçe, yeterli bilimsel gelişme sağlandıkça bunları çözmeye, öğrenmeye çalışacağız. O açıdan bakıldığında bilimin aslına bakılırsa 3 temel işlevi var. Doğada ya da bu dersin konusu sosyal bilimler olduğu için toplumlar ya da insanlarla ilgili konularda neler oluyor bunu anlamaya çalışmak. Örneğin evsizlik denilen bir olay ortaya çıktığında kimse bilmiyordu. Bu o sorunun sanki sadece hippilerden ya da işte ne bileyim yapacak daha iyi işi olmamış kişilerden kaynaklandığını düşünüyordu belki de. Çünkü evsizlikle ilgili temel bir anlayışımız gelişmemişti. İkinci bir işlevi bilimin açıklama. Yani olaylar arasındaki neden sonuç ilişkilerini açıklamaya çalışmak. Bunu da iki aşamada düşünmek lazım. Biri ideografik açıklama, diğeri de nomotetik açıklama. İdeografik açıklama dediğimizde spesifik bir olayı kişisel bazda açıklamaktan söz ediyoruz. Yani bugün işte ben kendimi çok iyi hissetmiyorum çünkü iyi uyuyamadım, iyi beslenemedim, ne bileyim herhangi bir şeye canım sıkıldı. Dolayısıyla girdiğim sınavdan da başarısız oldum dediğinizde benim o sınavda niçin başarısız olduğumla ilgili bir açıklama getiriyorsunuz. Ama bu sadece benimle ilgili. Dolayısıyla bir genelleme yapmak yanlış olur. Oysa nomotetik açıklama dediğimiz zaman Sadece bir kişinin niçin sınavda başarısız olduğunu değil, genelde olaylar arasındaki neden sonuç ilişkisini açıklamaya çalışıyorsunuz demektir. Nomo, Latince'deki isim anlamına, ad anlamına, yani adlandırma anlamına kullanılıyor. Dolayısıyla da sosyal bilimlerde bizim üzerinde durduğumuzda bireysel anlamda şeylerin açıklanması değil, grup ya da topluluklar düzeyinde neden sonuç ilişkilerini ortaya çıkarmak. Örneğin futbol takımlarının kendi sahasında daha başarılı sonuçlar almasının nedenleri nelerdir acaba dediğinizde aslına bakılırsa biz burada sadece A takımı B takımı için doğru olan bir şeyi belki de gündeme getirmiyoruz. Genelde çoğu takımlar için geçerli olabilecek bir açıklama getiriyoruz. O da nedir? Belki de değişik etmenlerden dolayı, örneğin kendi sahasında oynaması, örneğin kendi seyircisi önünde oynaması dolayısıyla takımların daha başarılı olması. Dolayısıyla bunu nomotetik açıklama olarak adlandırıyoruz ve sosyal bilimlerde de genellikle araştırmacıların, bilimcilerin üzerinde durduğu şey olaylara nomotetik açıklama getirmek. Yani hiç olmazsa genelleme yapabilecek kadar daha fazla kişi ya da gruplardaki davranışın nasıl olacağını ortaya çıkarmak. Bir başka işlevi bilimin kontrol, denetim işlevi. Burada da amaç belirli bir politika geliştirilirse acaba bunun sonuçları ne kazandırır bize toplum olarak ya da ülke olarak? Bunu gerek sosyal bilimler açısından gerekse fen bilimleri açısından düşünebilirsiniz. Örneğin belediyenin verdiği hizmetlerde daha vatandaşla iç içe bir sorun çözme yöntemini benimsemesi acaba bazı sorunların, örneğin işsizlik gibi, evsizlik gibi sorunların çözümünde daha mı mesafe kazandırır bize? Ya da Boğaziçi'ne üçüncü bir köprünün yapılması ulaşımı acaba daha mı kolaylaştırır yoksa diğer bir takım sorunlar mı yaratabilir? Bu sorunlar trafiğin daha da içinden çıkılmaz hale gelmesinden tutun da karbondioksit salım düzeyine kadar değişebilir. Dolayısıyla bilimin bu üç temel işlevini göz önünde tutmamız gerekiyor. Yani anlama, ne oluyor etrafımızda, toplumlarda, insanların davranışlarında? Bunları açıklamaya çalışma ve mümkünse kontrol etmeyle ilgili bir takım politikalar geliştirme, bilimsel politikalar geliştirme.
Bu açıdan bakıldığında bilimin iki temel özelliği var. Biri gözleme dayalı olması, ikincisi akla dayalı olması. Şimdi bunları kesin sınırlarla birbirinden ayırmak kuşkusuz mümkün değil. Ama bilimsel düşüncenin temel esprisi doğadaki şeylerin gözlenmesi ve bunların akıl süzgecinden geçirdikten sonra biraz önce sözünü ettiğimiz anlama, açıklama ve kontrol amacıyla kullanılabilmesi. Aslında çok hani basit bir yaklaşım ya da sınıflamaymış gibi gözüküyor ama bilim tarihi boyunca değişik bilimciler değişik saflarda yer aldılar. Kimisi gözlemsel, yani bilimin gözleme dayanma tarafını öne çıkararak sorun çözülebileceğini ve bilimin geliştirilebileceğini savundu. Kimisi ise akıl süzgecinden geçmeyen bir takım şeylerin kesinlikle gözlenmiş olsa bile kabul edilemeyeceğini savundu. Dolayısıyla buna baktığımız zaman iki ekol görüyoruz. Deneyici ve akılcı grup diye. Deneyici grup, dersin girişinde de söylediğimiz gibi doğadaki her şeyin düzenli ve yöntemli bir biçimde araştırılması ve gözlem ve deneylerle ortaya çıkarılabileceği anlayışını savunan yaklaşım ki Francis Bacon bu konudaki öne çıkan isimlerden bir tanesi. Bir başka yaklaşım ise yalnızca akıl tarafından açık ve seçik olarak kavranan bilgiler güvenilirdir biçiminde yaklaşıyor olaya. Dolayısıyla bizim açık ve seçik bilgileri sağlayan sezgi diye bir özelliğimiz var. Bu sezgilere göre doğru olmadığını düşündüğümüz şeyleri yani bilim olarak kabul edemeyiz yaklaşımı. Detaylarına girmeyeceğiz ama daha sonraki okullarda da kuşkusuz bu ekollerden hangisine daha çok ağırlıklı olarak dayandığını bildiğimiz bilim insanları kuşkusuz var. Yani örneğin John Stuart Mill gibi, örneğin Karl Popper gibi, örneğin Thomas Kuhn gibi. Ama bilim tarihine çok fazla girme taraftarı değiliz bu derste. Dolayısıyla ilgi duyulduğunda kuşkusuz bu yazarların çalışmalarına başvurulabilir. Demin sorun çözme dayanaklarından söz etmiştik kısaca, hukuk gibi, otorite gibi, bireysel deneyimler gibi. Aynı şekilde bilimin de dayandığı bir takım kaynaklar söz konusu. Şimdi bu kaynakların neler olduğu biraz önce sözünü ettiğimiz deneyici, akılcı yaklaşım açısından da değerlendirilebilir. Ama bilimin kesinlikle dikkate almadığı bir şey var ki o da metafizik. Yani fizik ötesi olaylara dayandırarak bilim sorunlara çözüm bulmaya çalışmıyor. Fakat doğaüstücülük, yani olayların kaynağını başka şeylerde arama, bilimsel toplumlarda dahi görülen bir yaklaşım. İşte şuraya gitme neden? Daha önce gidenler orada belirli bir olayla karşılaştı. Dolayısıyla 10 yıllardır kimse oraya gitmiyor. Büyü vesaire gibi şeylerden söz ediyorum. Bireysel yaşantılar aynı şekilde bilimin önemli kaynaklarından bir tanesini oluşturuyor. Yani sizin karşılaşmış olduğunuz bir soruna nasıl bir yaklaşımla çözüm bulduğunuz, belki de o sorunla ilgili olarak başkalarının da işine yarayabilecek bir gelişme olabilir. Dolayısıyla da birçok aslında bilimsel gelişme de belirli bir bireyin kendi başına gelen bir sorunu çözmesi amacıyla geliştirdiği bir yönteme dayanıyor. Aynı şekilde bilimin en önemli kaynaklarından bir tanesi ölçme, yani gözlem yapma. Yani evrende meydana gelen şeyleri nicel olarak, sayısal olarak ölçmeye çalışma. Nitekim bilim tarihindeki en önemli gök bilimle ilgili olaylar o zamanlar henüz daha ölçme aletleri yeterince gelişmemesine rağmen pekala bu nicelikle ölçmeye dayanan şeyler sonucunda ortaya çıkarılmıştır. Buna görelilik teorisi de Einstein'ın dahildir. Bilimin bir diğer kaynağı da neden sonuç ilişkisinin keşfedilmeye çalışılmasıdır. Yani belirli bir etkinlik yaptığınızda bunun sonuçlarının neler olduğunu gözleme. Çok basit bir şekilde diyelim ki hepimizin ortaokulda, ilkokulda yaptığı bir takım deneyler vardır. İşte pencere önüne konulan bitkilerin gölgeye konulan ya da sulanan bitkilerin sulanmayan bitkilerden daha hızlı gelişmesi gibi. Burada kuşkusuz neden sonuç ilişkisi keşfi açısından güneşin, toprağın, sevginin, her neyse bitkilerin gelişmesi üzerindeki etkisini keşfetmiş oluyoruz. İlişki keşfinden kastettiğimiz şey bu. Bilim de kuşkusuz gerçek Mutlak doğru diye bir şey söz konusu değil. Bilim bir takım denenceler, hipotezler geliştirerek onların sınanmasıyla gelişir. Ve o denence yanlışlanmadıkça da o ilişkiyle ilgili söylenen en son şey doğrudur anlamına. Ama yarın öbür gün bir başkasının çıkıp bu varsayıma dayanan ilişkiyi yanlışlamayacağı anlamına gelmiyor. Aslına bakılırsa bilimin en önemli özelliklerinden bir tanesi denencelerin doğrulanabilmesi değil, yanlışlanabilmesidir aslında. Karl Popper'in bu konuda çok önemli katkıları vardır. Çünkü doğrulama dediğiniz zaman işte diyelim ki ne bileyim trafikte ne kadar hızlı gittiğinizle kaza yapma düzeyi arasında bir ilişki gözlediğinizi düşünün. Şimdi böyle bir durumda siz de aynı şekilde bir deney yapabilirsiniz. Bir arabanın hızı arttıkça kaza yapma olasılığının ne kadar arttığı ile ilgili. Daha önceden bu ilişki biliniyorsa sizin yapacağınız bir araştırmada da aynı sonucu elde etmeniz aslında yeni bir şey katmıyor olaya. Doğrulamış oluyorsunuz denenceyi, doğru, ama bilim daha önceden bilinen şeylerin tekrar tekrar doğrulanmasıyla gelişmiyor. Onun için de Karl Popper yanlışlanabilirlik bilimsel gelişme açısından daha önemli diyor. Çünkü ne zaman ki işte hızlı gittiği halde bile kaza oranı yüksek olmayan bir yapı keşfediyorsak esas bilimsel gelişmeye katkı yapan şey budur anlamına söylüyor. Gerçekten de bunun detaylarına inebiliriz. Yani yanlışlama ile ilgili olarak işte sürekli olarak doğrulanan şey ama bir tane örnek çıkıyorsa o teoriyi, kuramı birazdan söz edeceğiz, yanlışlayacak. O zaman daha önceki bütün doğru bildiklerimiz bir anda değişmiş oluyor. Dolayısıyla bilimsel gelişme, denencelerin, hipotezlerin bu şekilde düşünülmesi lazım. Her zaman için bir başka araştırma sonucunda pekala o zamana kadar bildiğimiz doğruların artık doğru olmadığı sonucu ortaya çıkabilir.